Hepinize merhaba. Bugün orkidelerimle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz orkidelerimi yazın balkonda baktığım için dalları kurudu, yaprakları yandı. Ama şu an gördüğünüz üzere yeni dal çıkartıyor. Bunun dal olduğunu da ben sonradan anladım. YouTube'dan başka bir arkadaşım videosunda gördüm. Bunlar çünkü ilk orkidelerim. Çok bilgili değilim. Güzel de bakamamıştım. Bakın. Vallahi çok mutlu oldum. Çünkü tam umudumu kesmiştim. Dedim herhalde artık bir daha çiçek falan açmayacaklar. Dalını da o gün koparttım. Bir hayal kırıklığıyla. Ama şu an gayet iyiler. Şöyle göstereyim. Daha saksılar da çok güzel değil. Tabağın altında duruyorlar. Işık alan bir yere bırakırsanız çok iyi olur. Ben yerlerini yeni değiştirdim. Balkondalardı. O yüzden çok dengeli büyüyemediler. Yazın bayağı zarar gördü yaprakları falan. Ama şu an gayet iyiler. İçeri aldım alalı yani. Bayağı bir gelişmeler var. Bu dalı da çok çabuk büyüyor. Şöyle yani. Çok tatlı. Bu dalı ne yapmam gerektiğini bilen varsa, yani şu çubuğa tutturmam gerek mi? Bilen varsa yorumlardan yardımcı olursa sevinirim. Çünkü orkide yetiştirmede çok bilgili değilim. Bunlar daha ilk orkidelerim. Yardımcı olursanız sevinirim. Kanalıma abone olup destek olursanız daha daha çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler.